Herkese merhabalar. Bugün yine 4 tane altcoin'in analizini yapacağız dostlar. Fakat şunu söylemek istiyorum ki bu videoyu mutlaka izleyiniz. Bütün altcoin yatırımcılarının bu videoyu izlemesini tavsiye ediyorum. Çok az talep gördü fakat gerçekten çok önemli bir video. Eskiden yaşadığım tecrübeleri size aktarmaya çalışıyorum. Mutlaka dostlar bu videoyu izleyin. Aynı zamanda da kanala abone olursanız çok sevinirim. Telegram sohbet grubumuza da açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Haydi başlayalım. İlk olarak Mina'ya bakmak istiyorum dostlar. Çünkü Mina tarafında ciddi bir Türkiye'de topluluk olduğunun farkındayım. Elimizde bizim de Mina var. Şimdi Mina tarafında dostlarım görmüş olduğunuz gibi şu anda tam direnç bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Bu direnç bölgesi bizim için çok önemli bir direnç bölgesi. 67 sent bölgesini kırarsak bakın burada 73 sentlerde de çok ufak bir direnç bölgesi var. Fakat buna ben direnç demiyorum. En önemli direnç olarak gördüğüm bölge aynı zamanda buradaki fitillerin likiditesi, aynı zamanda dostlarım eskiden destek olarak çalışmış, şu anda SR Flip bölgesi olaraktan adlandırabileceğimiz bir bölge. Bu bölgede yaklaşık 92 ile 99 sent civarına tekabül ediyor dostlarım. Mina'da yakında hani birkaç ay içerisinde buraya doğru bir fiyatlamanın ben net bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Çok geri kaldı zaten Mina. Bence artık atak yapması gerekiyor. Özellikle diğer coinlere baktığımızda Mina'nın geride kaldığını görüyoruz. Zaten yeni çıkan bir sürü coin var. Evet, ama şu anda Mina 100. sıralarda geziyor. 102, 103 civarında geziyor. Eskiden Mina 60 ile 65 arasında takılırdı. Dediğim gibi 92 ile 98 sente doğru dostlar bir fiyatlama yapmamız mümkün. Tabii ki de bu direnci artık kırmamız, ardından da %40'lık bir yükselişe tekabül ediyor bu. Buradan bakın 1 dolar bölgesinden red yeme olanağımız çok yüksek. Fakat ben bu bölgelerde çok hafif bir oyalanmadan sonra, red yedikten sonra şöyle yukarı yönlü bir fiyatlama bekliyorum. Ardından da 1.25 civarlarına doğru bir fiyatlama görebiliriz Mina tarafında. Şu anda tabii ki de para meme coinlere akıyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ne zaman meme coinlerden birazcık para çıkışı olur da artık Ethereum'un yükseldiği senaryoya geçeriz. İşte altcoin'lere yükselişe geçeriz. O zaman dostlar Mina'yı direkt olaraktan 95 centlerde görürsünüz diye düşünüyorum. Mina yatırımcısının maalesef artık sabrı tükenmiş vaziyette. XRP'de sağlam bir düşen trend kırılımından sonra fiyatta direkt olaraktan süpüre süpüre short likidasyonlarını süpüre süpüre 1 dolarlara kadar gelmesini izledik. Bunun en büyük etkeni ne diyor soruyorsanız dostlar, bunun en büyük etkeni Gary Gensler'ın yakında istifasının beklenmesi ki istifası da gelmese bile şu anda insanlar aslında erkenden haberi fiyatlıyor. Çünkü burada Gary Gensler XRP'nin önündeki en büyük engel ve XRP'nin artık yükselmesinin nedeni burada Gary Gensler olaraktan karşımıza çıkıyor. Tabii ki de teknik analiz vesaire, düşen trendin kırılması, bunlar da bence Gary Gensler ile alakalı. Dediğim gibi burada büyük ihtimalle yakında bir istifa haberi olmasa bile görevden alınacak Trump gelir gelmez. Bu da en geç 21 Ocak'ta bekleniyor. Göreve geldikten bir gün sonra direkt olaraktan alacağı söyleniyor. En fazla 30 Ocak'ta olur hadi diyelim. XRP tarafında ben çok olumluyum şu anda. Açıkçası çok erken fiyatladığı için poz alamadım. Fakat geri bir çekilme olursa fiyata dahil olmak istiyorum. Özellikle dostlar hani böyle likiditeleri alabileceği yerlerde dahil olmaya çalışacağım fiyata. Ona da bakacağız tabi zamanı gelince. Fakat şu anda elinizde XRP tutuyorsanız ben olsam tutmaya devam ederdim. Buralardan kar almazdım. Ha nerede kar alabiliriz en erken diyorsanız da dostlar 1.60 bölgesinden, 1.20 bölgesinden buralardan kar alabilirsiniz. Unutmayın XRP yani buradan bence 5 dolar civarlarına gitme ihtimali biraz daha düşük gibi geliyor. Buradan aldığınız 2x ile 3x ile karla gidip diğer coinlere de yatırım yapabilirsiniz. Burada ilk karşımıza çıkan destek 1.20, pardon direnç 1.20, destek olarak da 91 sent olduğunu söyleyebilirim dostlar. Çok önemli. Bakın 1.20'nin kırılımı gelirse 1.60 bölgesine doğru bir fiyatlama görürüz. Önemli olan buradaki direnci kırması. Fakat buradan da bir red yeme ihtimalimizin olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü burası gerçekten de güzel çalışan bir direnç bölgesi. Fakat XRP yatırımcısının bence artık yüzünün gülmesi lazım. Çünkü sizden <laughs> Gary Gensler belası uzak duracak dostlar. Bu da genel olarak altcoin yatırımcısına tabii ki de yarayacaktır. Fakat XRP çok çektiği için XRP'ye ekstra olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Avax'ta da güzel fiyatlama gördük. Bunda da tabii ki de fiyatlamanın en büyük nedenlerinden bir tanesi hem ETF söylemleri var. Hem de aynı zamanda da bence AVAX'ın fiyatı da çok ucuz kaldı. 2021 döneminde hatırlarsanız AVAX'la Solana yarışıyordu. Hani yani AVAX'ın fiyatı 50 dolardı. İşte Solana'nın fiyatı 75 dolardı. Örnek veriyorum. Tabii ki de bunun yanı sıra AVAX da aynı zamanda arz artışına birazcık fazla bir arz artışı ekledi. Bir de 2021 döneminde biliyorsunuz ki dostlar Solana'da ciddi bir meme hype'ı geldi ve bu meme hype'ı da şu anda da tekrardan Geldi ve gördüğünüz gibi Solana çok ciddi paralar kazanıyor dostlar. Çünkü bu meme coinleri trade etmeniz için Solana almanız gerekiyor. Avax'ın da evet meme coin'i kendi ekosistemi vesaire var ama o kadar da iyi yürümedi maalesef. Solana bambaşka oldu. Fakat burada şu anda Avax grafiği gayet güzel görünüyor. Bu grafiğinde 42 dolarlara kadar dostlarım bir hedeflemesi var. Yakın zamanda belki birkaç hafta içerisinde bile bu bölgeleri görebiliriz diye düşünüyorum. Bu da buralardan işlem almak isteyen arkadaşların %23'lük bir yükseliş görmesi demek oluyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben AVAX'larımı yazın tekrar buralardan topladım. Tabii ki öncesinde de toplamıştık. Benim elimde 12 dolardan aldığım bile AVAX var. Daha buralardan çok yüksekten aldığım AVAX'lar da var. Yapacak bir şey yok. Tutuyoruz, devam ediyoruz. Artık Ethereum ATH'ı kırdığında yavaş yavaş nereden satacağımıza bakacağız. Fakat şu an piyasadan çıkmak için çok erken. Dediğim gibi ilk direnç bölgesi 42, ardından 49 bölgesi. Benim için önemli olan burada 42'nin kırılımı dostlar. Çünkü 42 bölgesinde ciddi bir likidite var. Bu bölgenin kırılımı gelirse 60 dolar bölgesine kadar yürüyeceğiz diye düşünüyorum. Ve benim hedefim bakın AVAX'ta şu bölge. Tam olarak da 80 dolar bölgesi. Neden 80 dolar hocam diye soruyorsanız da arkadaşlar, AVAX'ın çıkardığı arzları şu anda hesapladığımızda yaklaşık 80 dolar olduğunda eski ATH market değerlemesine ulaşıyor. Çünkü arzı %50 arttığı için direkt olaraktan fiyat eski fiyatın yarısı olmuş olacak. Dediğim gibi burada 80 dolar eski ATH bölgeleri şu anda 80-82 dolar bölgesine geldiği için bu bölgelerden açıkçası ben AVAX'larımla tamamen vedalaşmayı düşünüyorum. Tabii ki de bu bölgeler gelirse. Ondo'da da mükemmel bir fiyatlama görüyoruz dostlar. Burada çok güzel yükselen tepeler yaparaktan fiyat görmüş olduğunuz gibi ilerliyor. Şu anda tabii ki de günlük charttayız. Yüksek zaman diliminde çok net bir şekilde görünmüyor. Fakat ben size grafiği yüksek zaman diliminden göstermek istiyorum. Çünkü bakın burada eskiden defalarca direnç olarak çalışmış bir bölgemiz var. Aynı zamanda biz bunu görmüş olduğunuz gibi 23 Mayıs'ta kırmışız. Sonrasında da destek olarak çalışmışız. Bu bölge şu anda bizim için çok ama çok önemli bir direnç bölgesi. Bu direnç bölgesinden red yememiz şu anda olası duruyor dostlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Bakın buradan da iki fitili hani birleştirdiğimizde satıcıların sadece şuradaki çizgiyi çekerek bile geldiğini görüyorsunuz. Olur da bu bölgelerde bir fiyatlama görürsek red yeme olanağımız çok yüksek. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Burada biraz oyalandıktan sonra tabii ki de Ondo'da da yukarı yönlü bir fiyatlama yapmasını bekliyoruz. Özellikle Ethereum'da biliyorsunuz ki Golden Cross geliyor. Bunu videolarımda anlattım. Son videomu mutlaka izleyin.
Piyasada şu anda en hızlı giden coinlerden bir tanesi Ondo. O yüzden yakında 1.23 hedefinin de geleceğini düşünüyorum. Fakat bu bölgenin kırılımı bakın çok önemli. Bu bölge kırılırsa 1.23 bandına çok kısa sürede gidecektir diye düşünüyorum dostlar. Ondo'yu eklemek isteyen arkadaşlarımız varsa da 85 bölgesinden, 82 bölgesinden kademeli olaraktan alabilir dostlarım. Başka söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Herkese bol kazançlar dilerim.